R2 R3 R yarıçaplı içi boş kürelerin merkezlerine özdeş noktasal kaynaklar konulmuş. Yani hepsinde ışık şiddetleri I olacak şekilde bir kaynak konulmuş. Diyor ki X, Y, Z kürelerinde oluşan ışık akıları sırasıyla phi x, phi y, phi z diyor. Bunların ilişkisi bağlı bir özelliktir. Ne? Cevabımız A şıkkı olacaktır. R yarıçaplı içi boş küre ile şekil 1 ve şekil 2'deki gibi yerleştirilmiştir. X küresinde oluşan ışık akısı phi olduğuna göre yarı küresi diye soruyor. Bakıyorum, ışık şiddetleri birbirine eşit. Yarıçapları birincisindeki ışık akısına 4 pi I şeklinde işlemler yaparsak diğerinde 4 pi i'nın sadece yarısı olacaktır. Çünkü neden? Burada yarım bir küre olduğu için phi üssü eşittir 4 pi çarpı i bölü 2 şeklinde yapacağız. Kaç phi'dir diye soruyor zaten. O da 1 bölü 2 olacak diyeceğiz. Demiş ki noktasal bir ışık kaynağı ortasında delik bulunan engel ve yeterince uzun bir perde şekildeki gibi yerleştirilmiştir demiş. Noktasal ışık kaynağı şekildeki ok yönünde bir miktar hareket ettirildiğinde perde yüzeyi üzerinde ışık akısı ve K noktası etrafındaki aydınlanma şiddeti nasıl değişir diye soruyor. Şimdi buradaki olay şu. Işık akısı için yarıçapa falan bağlı bir özellik değil ama şöyle bir durum var. Şimdi burada ilk durumda düşecek olan ışık yani miktarına bakacağız ışık akısına bakarken. Burada ilk durumda daha az yüzeye düşerken ikincisinde daha fazla yüzeye düşecektir. Çünkü açısı gitgide artıyor. O yüzden ışık akısı miktarı artacaktır. Aydınlanma şiddetinde de şöyle bir olay vardı. Aydınlanma şiddeti I bölü R kare şeklinde, yani uzaklığın karesi şeklinde hesaplıyorduk. O zaman aradaki uzaklık azalacağı için aydınlanma şiddeti artacaktır diyeceğiz. O yüzden ikisi de artar. Yani cevabımız D şıkkı diyeceğiz. KLM cisimleri birbirine özdeş ışınlar içerisinde şekildeki konumlarında tutulmaktayken yüzeylerde oluşan ışık akıları phi K, phi L, phi M'dir diyor. KLM arasındaki bu ışık akısı ilişkisi nedir diye soruyor. Şöyle bir durum var burada da. Burada ışık akısı demek birim yüzeye düşen ışık miktarıyla bağlantılı bir olaydır. Şimdi burada hep paralel gelen ışınlar var. K'ya baktığımız zaman K dik, dik konumda. O yüzden K üzerine düşecek olan ışık miktarı daha fazla olacaktır. Ondan sonra L'ye bakıyorum. Açısı hani birazcık böyle eğmişiz. M'ye bakıyoruz, biraz daha iyi. O zaman K da en büyük, sonra L, sonra da M diyeceğiz. Hatta şöyle de bir şey diyebiliriz arkadaşlar. Burada eğer tamamen sisteme paralel bir durumda bir çubuk olsaydı, burada paralel olduğu için buradaki sonucu, buna da N diyelim hatta. Bunda 0, fi'si 0 olacak. O yüzden en büyük K, L, M şeklinde sıralayacağız. Yani o da C şıkkı olacaktır. Bu ve ışık akısı nerede o ilerlediği zaman değişir diye soruyor. Şimdi aydınlanma şiddeti ilk başta küçük küçük büyük. Bu akısında şöyle bir şey var. Perde üzerinde burada K noktasında K noktasındaki ışık akısından bahsediyoruz. K noktasındaki ışık akısı miktarı, şimdi ilk durumda da bu ışık kaynağı bu perdenin her bir yerini aydınlatıyor. Yani her bir yerine düşüyor. İkinci durumda da perdeyi nereye çekersen çek. Ne oluyor? Tabii ki de ışık şiddeti düşüyor. Işık şiddeti düşüyor ama düşen ışık sayısı, öyle söyleyeyim, ışık sayısı aynı kalacaktır. O yüzden fi'ye değişmez diyeceğiz. Yani burada hani ilk durumda mesela böyle ne olur? Mesela arada bir engel olur. İşte ışık miktarı düşecek şekilde engel olur. O yüzden o zaman da ışık akısı azalır. Ama burada öyle bir engel yok. E azalır, ışık akısı da değişmez diyeceğiz. Küresel ışık kaynağı ve saydam olmayan engel şekildeki gibi yerleştirilmiştir diyor. Buna göre K noktalarından bakıldığında ışık kaynağı aşağıdakilerden hangisi gibi olur diyor. Şimdi olay şu arkadaşlarım. Küresel ışık kaynağından bakıyoruz. Şöyle ışınlarımızı yolluyoruz. Yolladıktan sonra arkadaşlarım K noktası tamamen engelin arkasında kalıyor. Bu da ne demektir? Hiçbir şekilde ışık alamıyor demektir. Bu bir. Şimdi bunu yani A, B veya C'den bir tanesi. Şimdi bundan sonra L'ye bakalım. L'ye baktığımız zaman da arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. L'den şöyle engel doğru iki ucundan yollayacağız. O zaman şu dediğimiz görüntü, yani şu engelin bulunduğu gölge olacaktır. Engelin bulunduğu gölge. Yani küresel ışık kaynağını L'den bakan gözlemci her gibi görecek. Yani sadece aşağısında bir aşağısında arkadaşlar gölge olacaktır. Üst kısmında da gölge olmayacak. O da hangisine benziyor? O da C şıkkı gibi olacaktır arkadaşlar. L noktasından bakan gözlemci bu şekilde. Mesela başka hani ekstra biz de şeyler yapalım. Soruyu biraz genişletelim. Mesela Yani bu L noktası değil de tam olarak şu noktadan, tam olarak şu noktadan baksın. M noktasından baksın. M noktasından bakarsa arkadaşlarım bakın şöyle bir durum var. Şöyle çizdiğimizde küresel ışık kaynağının hepsini görebiliyor. Doğru mu? Burada sıkıntı yok. Mesela kafa karıştırıcı olan noktaları söylüyorum size. Mesela L, M orasıydı. Bir de şurası olsun. Burası da N olsun. N noktasından baksın. N noktasından bakarsa şöyle bir görüntü olacaktır. Engelden yine çiziyorum. Engelin iki ucundan geçecek şekilde çiziyoruz. O zaman bizim engeldeki hani engelin cisim üzerindeki görüntüsü, gölgesi bu şekilde olacak. Bu sefer alttan aydınlık gibi olacaktır. Durum bu şekilde. K1, K2 ışık kaynakları var. Burada O merkezli demir paramız var. Ve diyor ki gölge diyor nasıl oluşur diyor. Şimdi K1'den yollayalım ışınımızı. Pardon K2'den. Şöyle yolladık. Bu şekilde yolladık. Sonra K1'den de yolluyorum. Diğer taraftan da yolladım. Şimdi buradaki olay ne oluyor? Şimdi yukarıda bir tane, aşağıda bir tane gölgemiz var. Yukarıda da bir tane gölgemiz var. Şimdi buradaki olay ne? Hani hangi gölge daha büyük? Ona bakmamız lazım işin aslı. Şimdi K2 paraya daha yakın olduğu için o yüzden buradaki K2'nin oluşturduğu yukarıdaki gölge daha büyük olacak. İkisinin kesişme noktası olduğu için de şu ara arkadaşlar tam gölge olacaktır. Sonra K1'in de yine gölgesi olacak ama K1 daha uzaktan geldiği için gölgesi daha küçük olacaktır. Ve ikisinin de mesela şuraları ben yeşille işaretleyeyim. Bu yeşille işaretlediğim yerler arkadaşlar ışığın alınabildiği yarı gölge olan yerlerdir arkadaşlar. O yüzden cevap D şıkkı değil, cevap burada E şıkkı olacaktır. Gölge deseni nasıl oluşur diye soruyor. Hemen K2'den K1'den ışınlarımızı yollayacağız. K1'den de yollayalım. Hemen. Sonra ne oldu? Burada orta noktasında tam gölge oldu. Ortasında tam gölge. Dış kısmında da yarı gölge olacak. O da yani cevabımız A şıkkı gibi olacak diyeceğiz. Noktasal ışık kaynağı perde önünde şekildeki gibi tutulmaktadır diyor. Burada bir ışık kaynağı var. Diyor ki buna göre ışık kaynağı K, L, M, N, P noktalarından hangisine getirildiğinde Y noktası çevresindeki oluşan aydınlanma X noktası çevresindekine eşit olur diyor. O zaman öyle bir nokta seçeceğiz ki Y'ye ve X'e olan uzaklıkları eşit olmalı. Bence bunun için en ideal yer L noktasıdır diyebilirim. Çünkü L noktasında iki tarafa da uzaklıkları da eşittir. Hem ikisine de dik gelecektir. Dik geldiği için de aydınlanma şiddetleri de birbirlerine eşit olur diyeceğiz. Soruda K ışık kaynağı var. Bu ışık kaynağından biz ışınları yolluyoruz. İlk başta mesela desen nasıl olur? Şöyle bir sistem olacak. Yani burada devasa büyük bir yukarıda bir gölgemiz var. Ama şurada aşağıda gördüğünüz gibi yukarıdakine göre daha küçük bir gölge meydana geldi. Burada devasa büyük, burada da biraz daha küçük bir gölge meydana geldi. İkisi de tam gölgedir. O yüzden bu da C şıkkı olacak diyeceğiz.